London Bridge Project esasında satış danışmanlığına ve satış operasyonuna odaklanmış bir danışmanlık ve yönetim şirketidir. Burada satışı iki ana kola ayırıyoruz biz. Bunlardan bir tanesi Amazon ve online satış, bir diğeri de direkt ve saha satış. İkisinde de ayrı dedike ekiplerimiz var. Yaptığımız iş şu, dünyanın farklı ülkelerindeki müşterilerimizin, ki bizim de aynı zamanda Bulgaristan'da, Güney Afrika'da, Kazakistan'da, İngiltere'de ve Türkiye'de ofislerimiz var. Bu ülkelerden veya farklı ülkelerden gelen müşterilerimizin ilk önce ürün ve hizmetlerini İngiltere pazarına uygunluk olarak inceliyoruz. Yani bu pazarda satış ihtimali nedir, böyle bir müşteri talebi var mı, rekabete karşı durumları nedir diye. Bu incelemeyi ücretsiz olarak yapıyoruz. Sonrasında müşterimize satışla ilgili bir yol haritası çıkartıyoruz. Yol haritası içerisinde kendi değer katmanları ne olacak, hangi pazar segmentini hedeflemeleri gerekiyor, başarı şansları nedir, İngiltere'den mi başlamak gerekiyor yoksa diğer pazarlardan mı başlamak gerekiyor gibi detaylar oluyor. Bu detaylar üzerinde anlaştıktan sonra da biz müşterimiz adına bütün satış işlerini yapıyoruz. Yani müşterimiz için müşteri buluyoruz, etkinliklere katılıyoruz, networking yapıyoruz, e, soğuk aramalar gerçekleştiriyoruz ve ürünün satılması için onların bir özel satış departmanı gibi davranıyoruz. Bunu hem online tarafta, ekseriyetle Amazon üzerinde, hem de offline tarafta sahada sıcak satış yaparak gerçekleştirebiliyoruz. Burada bir farklı konu olarak yaptığımız işte sadece İngiltere pazarı için değil, İngiltere'yi bir merkez ve e, bütün operasyonun yönetim ağı olarak kabul edip Batı Avrupa, Doğu Avrupa, dediğim Güney Afrika veya C I S bölgesi gibi farklı pazarlarda şanslar varsa bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Oradaki personellerimiz üzerinden müşteri aramaları ve müşteri görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Bizim temel işimiz her zaman satış yönetimi. Satış yönetimini gerçekleştirmek için gerekli olan diğer etkenler, bunlar muhasebe olabilir, finans olabilir, hukuk olabilir, pazarlama olabilir, H R olabilir. Bu tarafta da yine beraber çalıştığımız iş ortaklarımızla A'dan Z'ye bir paket sunum gerçekleştirmeye çalışıyoruz.